Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlere 11. sınıf matematik dersi 1. dönem 1. yazılı sorularına ilgili örnekler çözeceğiz arkadaşlar. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Gayet güzel bir soru arkadaşlar. A eşittir 2 sinüs x eksi 3 kosinüs y ve B eşittir 3 kosinüs x eksi 4 sinüs x olmak üzere A'nın en küçük değeriyle B'nin en büyük değerinin toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar eğer sinüs x ve kosinüs y yani x ve y farklı açıysa başka türlü çözüyoruz arkadaşlar. Çünkü en büyük ve en küçük değerleri vardır bunun. Nasıldır yani? Eksi 1 ile sinüs x artı 1 arasında değerler alır. Aynı şey kosinüs x için de kosinüs y için de geçerli. Eksi 1 ile artı 1 arasında değerler alır. Ama eğer ifade aynı ifade yani kosinüs x sinüs x açılar aynıysa arkadaşlar o zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Kök içinde alıyoruz. 3'ün karesi şuradaki katsayılarını alıyoruz arkadaşlar. 3'ün karesi artı 4'ün karesini alıyoruz. Bu artı için en büyük, eksi için en küçük olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi burası en büyük 5, en küçük eksi 5 şeklinde düşünebiliriz. Şimdi soruya gelelim. A'dan başlayalım arkadaşlar. A ne olur? Sinüs x'i en küçük alacağız. Eksi 1 alabiliriz. 2 çarpı eksi 1. Niye? A'nın en küçük değeri dediği için sinüs x'i eksi alıyorum. Kosinüs y'yi eksi 1 ile artı 1 arasında ama biz 1 alabiliriz arkadaşlar. Eksi 3 çarpı 1 alırsak yani eksiden dolayı yine en küçüğünü bulmuş oluruz. Yani cevap eksi 5 olarak buluruz arkadaşlar. A'yı. Gelelim B'ye. B'nin en büyük değerini de demiştik. 5 demiştik. Orası da 5 çıktı. Yani A artı B nedir arkadaşlar? Eksi 5 artı 5'ten 0'dır diyoruz arkadaşlar. Bu soru. İkinci soruya geçtik. Pi bölü 2 ile pi arasındaymış alfa açısı. Yani ikinci bölgede şu bölgede bir açı. Şimdi ikinci bölgede neydi? Bölgeleri burada bir kere daha hatırlatalım. Bütün hepsi artı. Sınıf sadece artı. Kara tahtada kotanjantla tanjant artı, coşar sadece kosinüs artı. Bu şekilde ben kodlamıştım arkadaşlar. Yani burada ne olacak? Mesela kosinüs alfayı soruyor ya, bizim cevabımız ne olması lazım? İkinci bölgede olduğu için negatif çıkması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi içler dışarı yapalım. Sin alfa eksi kos alfa eşittir 2 tane sin alfa artı 2 tane kos alfa şeklinde yazabiliriz. Sin alfayı bu tarafa, 2 kos alfayı bu tarafa atarsak eksi 3 tane kos alfa eşittir sin alfa olur. Her iki tarafı sinüse bölersek veya kosinüsü karşıya bölü atarsak arkadaşlar eksi 3 eşittir sin alfa bölü kos alfa olur. Bu da nedir? Tanjant alfadır. Biz tanjant alfadan kos alfaya geçiş yapabilir miyiz? Tabii ki geçiş yaparız. Nasıl yapacağız? Dik üçgenden yapacağız arkadaşlar. Gayet basit. Alfa değil mi? Tanjant neydi? Karşı bölü komşudan 3'e 1 yazıyoruz arkadaşlar. Hipotenüs de nedir? 3'ün karesi 9, 1 daha 10. Kök 10 şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Bizden ne soruyor? Kosinüs alfayı soruyor. Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüs 1 bölü kök 10. Yalnız ikinci bölgede ne demiştik? Eksi demiştik. Eksi 1 bölü kök 10 veya eksi kök 10 bölü 10 şeklinde de yazabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Burada ne yapmamız gerekiyor? Tanjantın sinüs bölü kosinüs x olduğunu bilmemiz gerekiyor. Sekantın 1 bölü kosinüs olduğunu bilmemiz gerekiyor. Hadi size bir de ek bilgi vereyim. Kosekantın da yani bu soruda kullanılmıyor ama 1 bölü sinüs x olduğunu bilelim arkadaşlar. Yani bu soruda olmasa başka bir soruda kosekant gelebilir. Şimdi sinüs bölü kosinüsü getirip yerine yazsam. 1 artı sin kare x bölü kos kare x diye yazdım. Çarpı 1 eksi 1 bölü ne demiştik? 1 bölü kosinüs x demiştik değil mi? Onu o şekilde yazalım. 1 bölü 1 bölü kosinüs x yazıyorum. Eşittir diyorum. Payda eşitliyorum arkadaşlar. Kos kare x artı sin kare x bölü kos kare x diyorum. Çarpı burada da ters çevirdiğim zaman 1 eksi kos kare x çıkıyor burası da arkadaşlar. Şimdi kos kare x artı sin kare x 1 eşit zaten. 1 bölü kos kare x şeklinde yazabilirim. 1 eksi kos kare x de birim çemberden sin kare x eşittir. Bak bu da lazım bize. Yani sin kare x artı kos kare x'in 1 olduğunu da kullandık bu soruda arkadaşlar. Kullandığım şeyleri yan tarafa yazıyorum. Bu da ne yapar arkadaşlar? Eşittir tanjant kare x şeklinde cevap buluruz diyoruz. Gelelim dördüncü soruya. Böyle sorularda ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar böyle sorularda sinüs x çarpı kosinüs x'i vermiş. Sinüs x artı kosinüs x'in pozitif değerini soruyor. Şimdi sin çarpı kosinüsü nasıl kullanabiliriz? Her iki tarafın yani eşitliği karesini alırsak, yani bir eşitlik verip de yani şöyle diyeyim. Sin x artı kosinüs x'e a desem ve karesini alsam olur mu? Olur tabii ki. Böyle soruda da yapıyoruz. Her iki tarafın karesini alalım.
Arada bir rengi değiştirelim. Şey olmasın, monoton olmasın. Sin kare x artı 2 tane sinüs x çarpı kosinüs x artı kos kare x şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Eşittir a kare. Sin kare x artı kos kare x'in ne olduğunu biliyoruz biz. 1 olduğunu biliyoruz. 1 artı 2 tane, bunun da 1 bölü 4 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Yani 1 artı 2 bölü 4 oluyor. O da 1 artı 1 bölü 2 olur sadeleşirse. O da 2 kere 1 2, 1 daha 3 bölü 2 şeklinde a kareyi buluruz. Şuraya yazayım. A kare eşittir 3 bölü 2. Kare kökünü alırsak a eşittir ne olur? Kök içinde 3 bölü 2 olabilir arkadaşlar. Geçiyoruz. 5. soruda ne yapacağız? Tanjant AB eşittir AC verilmiş arkadaşlar. Alfa verilmiş. Tanjant beta verilmiş arkadaşlar. Hemen tanjant beta'yı kullanmanın yolunu söyleyeyim. Şuraya bir dikiş çizmektir. Karşı bölü 3 bölü 2 şeklinde yazabiliriz. 3K'ya 2K da yazabiliriz ama gerek yok arkadaşlar. Niye? 3K'ya 2K yazalım ki zaten oran sorulacak. Yani neyi soruyor? Tanjant alfayı soruyor. Oran soruyor. K'lar gidecek zaten. O yüzden şuraya ne diyelim? X dersek şurada x artı 2 şeklinde yazabiliriz. Pisagor uyguluyoruz tabii ki. X artı 2'nin karesi eşittir x kare artı 3'ün karesi diyoruz. X kare artı 4 x artı 4 şeklinde yazıyoruz. Burasında x kare artı 9 diyoruz. X kareler karşılıklı birbirini götürüyor. 4'ü de karşıya atıyoruz. 4x eşittir 5 çıktı. Yani x buradan ne oldu? 5 bölü 4 olarak x'i bulduk. Getirip yerine yazalım. 5 bölü 4. Hatta şunu da 12 bölü 4 diye yazayım. 5 bölü 4'e uysun arkadaşlar. 3, 12 bölü 4 3'tür yani. Burasında bakın arkadaşlar. X yerine 5 bölü 4 yazarsam artı 2. 4 kere 2 8, 5 daha 13 bölü 4 çıkar. Ne oldu şimdi arkadaşlar? Şöyle olmadı mı? 5, 12, 13 üçgen olmadı mı arkadaşlar? 5, 12, 13 katlarını alırsak 5, 12, 13 üçgen olur. Bizden neyi soruyor? Tanjant alfayı soruyor arkadaşlar. Yani şöyle bölü 4, bölü 4, bölü 4 var değil mi? Yani tanjant alfa dediğimiz karşı bölü komşudan 12 bölü 5'tir diyebiliriz arkadaşlar. Geçiyoruz. Bir sonraki sayfaya geçiyoruz. 6. sorudan devam. 6. soruda ne diyor? Sinüs 280, tanjant 170, kotanjant 190, kosinüs 250 açılarını şey yapacağız. Şimdi önce bir daraltalım açıları değil mi? Sinüs 280, küçük küçük yapayım da hepsi sığsın. 270 artı 10 derecedir. Veya 360 eksi 80 derecedir. Öyle de diyebiliriz. Yani 4. bölgede sinüs eksi olduğu için eksi sinüs 80 diyebiliriz. B'ye geçiyorum arkadaşlar. B'ye. Tanjant 170.
170 şöyle oldu. 170. Şurası da 10 derece oldu arkadaşlar. Şimdi 10 derece ise ikinci bölgede olduğu için tanjant ikinci bölgede neydi arkadaşlar? Bütün sınıf kara tahtada coşar diyorduk. Eksiydi değil mi? Tanjant 10 derece diyebiliriz. C'ye geçiyoruz arkadaşlar. C'de 190 3. bölgeye düşer. Bu sefer şuraya düşer. İsim değiştirmemize gerek yok. X ekseni yaptığı için, olduğu için arkadaşlar. Ama artıdır. Kotanjant 10 derece çıkar arkadaşlar. C. D'ye geçiyoruz. Kosinüs 250. 250, 180 değil mi? Artı 70 derece desek 250'yi buluyoruz. 3. bölgede kosinüs eksi olduğu için eksi kosinüs 70 yazıyorum. Şu sinüs olduğu için arkadaşlar onu da sinüs, bunu da sinüse çevirelim. Eksi sinüs 20 derece diyebiliriz. 90'a tamamlayarak eksi sinüs 20 yapabiliriz. Şimdi kıyaslama yapacağız. Kıyaslama yaparken tabii ki şu artıyı en başa babayı yazacağız. Şuraya C'yi yazdık. Diğerlerine bakacağız şimdi. Sinüs 80. Arkadaşlar 80 dediğimiz açı şu şekilde 80 düşündüğüm zaman karşı kenar sinüs karşı kenarla alakalı olduğu için karşı kenar en büyümüş yani. Karşı kenar büyüdüğü için sinüs 80 daha büyük bir kenardır. Sinüs 80 büyük. Sinüs 20'den. Değil mi? Şimdi tanjant 10 nedir? Tanjant 10 karşı kenarla alakalı o da. O en küçüktür zaten. Ama bunlar nedir? Arkadaşlar negatif olduğu için tam zıttını işaret olarak tam zıttını yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Maviyle şu kısma yazayım. Hatta şu kısma yazayım arkadaşlar. Şunun tam tersini yazacağım. Tanjant 20 B. Burada B bizim en küçüğümüz olacak. Sinüs 80 en büyük küçüğümüz olacak. Tam zıttını yazacağız ya negatif olduğu için. Yani burada A en küçük olacak. Sinüs 20 dediğimiz şuydu. D. Ondan sonra da tanjant B en büyük de C şeklinde alabiliriz arkadaşlar. Geçiyorum. 7. soru. Böyle sorularda ne yapıyorduk? Mesela A'ya eşitleyelim. A'ya A olsun. Bunlar A'ya A'dır. Yani arc kosinüs x eşittir A ise arkadaşlar her iki tarafın kosinüsü aldığımız anda x eşittir kosinüs A olarak bulabiliriz arkadaşlar. Kosinüs A. Arc kotanjant 3 eşittir A ise yine kotanjantını alacağız her iki tarafın. 3 eşittir kotanjant A şeklinde yazabiliriz. Kotanjant A 3 ise kosinüs A'yı da yani x'i de bulabiliriz arkadaşlar. Hemen bulalım.
Tabii ki dik üçgen çizeceğiz değil mi? A açısı dedik değil mi? 3 bölü komşu bölü karşısına 3 bölü 1. Burası da kök 10'du. 3'ün karesi artı 1'in karesinden kök 10. Evet. Kosinüs A lazım bize. 3 bölü kök 10 lazım yani. X eşittir 3 bölü kök 10 diyebiliriz. Yani veya 3 kök 10 bölü 10 şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Gelelim 8. soruya. 8 pi eksi x. Arkadaşlar içindeki 2 pi'leri atarsak 2 pi eksi x gibi düşünebiliriz yani bizim için. Yani 4. bölgede tanjant eksidir. Bütün sınıf kara tahtada coşardan değil mi? 5 pi bölü 2 dediğimiz içindeki 2 pi'yi çıkarsak pi bölü 2 kalır. Pi bölü 2 artı x ikinci bölgeye düşer. İsim değiştirmek zorundayız. Çünkü pi bölü 2 dediğimiz 90 ve 270'te isim değişir. İkinci bölgede kotanjant eksi olduğu için eksi tanjant x'tir. Tanjant x'tir evet. Bölü 3 pi bölü 2 dediğimiz 270 artı x. Yani dördüncü bölgeye düşüyor arkadaşlar. Dördüncü bölgede kosinüs isim değiştirecek yine 270'te. Kosinüs x olacak. Artı kosinüs eksi eksi çift arkadaşlar şununla aynıdır. Yani kosinüs sadece kosinüs fonksiyonu çift fonksiyondur. Onu da söyleyelim. Kosinüs x ile kosinüs eksi x aynı ifadeyi verir arkadaşlar. O yüzden bu da sinüs x'tir. Ne oldu şimdi? Eksi 2 tane tanjant x oldu burası. Bölü 2 tane sinüs x oldu. İkiler de gitti. Şurayı eksi kaldı. Eksi sinüs x bölü kosinüs x yazarım. Sinüs x'i de ters çevirsem şurada sinüs x kalır. Sinüs x'ler de gitti. Eksi 1 bölü kosinüs x kalır arkadaşlar. Bunu da isteyen eksi sekant x şeklinde ifade edebilir arkadaşlar. Geçiyoruz. Şimdi böyle sorularda ne yapacağız? Böyle sorularda biraz eşkenar dörtgen demiş arkadaşlar. Şimdi bir paralel çizelim. En güzeli. Şuraya bir paralel çizdik. 4 ise şurası da 4, burası da 4 olur arkadaşlar. Şurada 120 derece olur. 3 ise burası da 2 olur arkadaşlar. Şurada bir dik üçgen çıktı. Üçgen çıktı. Şöyle bir üçgen. 120 derece, 4, 2 ve x. Burada kosinüs teoremini rahat bir şekilde uygulayabiliriz. X kare eşittir 4'ün karesi artı 2'nin karesi eksi 2 tane 4 çarpı 2 çarpı sinüs 120. Kosinüs 120. Kosinüs 120 de şunu bir daha yazayım arkadaşlar.
Kosinüs 120 derece. İkinci bölgede içer. İkinci bölgede kosinüs eksidir. Eksi kosinüs 60 derece olarak alabiliriz. Bu da zaten eksi 1 bölü 2'dir. Yani sinüs 30'dur aslında. Bunu kullanacağız şimdi. X kare 4'ün karesi 16 artı 4 eksi 4 kere 16 çarpı eksi 1 bölü 2 olarak yazabiliriz. X kare eşittir 20. Şurası da 8 alır. 28 olur arkadaşlar. Buradan x eşittir ne olur? 4 çarpı 2, 2 kök 7 olarak düşünebiliriz arkadaşlar. 4 çarpı 2 gibi düşünürsek. Evet, yazılımızın sonuna geldik arkadaşlar. Böyle sorularda ne yapacağız? Hemen şurada 4'e 3 dediğine göre 3K'ya alışık olmanız lazım bunu artık. 3K'ya 4K diyebilirsiniz. Arkadaşlar 4, 6 vermiş. Ortak kenara da x diyelim mesela. Şimdi 3K'ya 4K ise aynı tepeden çıktığına göre alanlar da 3S'e 4S şeklinde düşünebilirsiniz. Sinüs alan formülünü uygulayabilirsiniz arkadaşlar. 3S eşittir 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı x çarpı nedir? Sinüs alfa bölü pardon 4S eşittir. 4S eşittir. Aynısını şurada da kullanacağız. 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı x çarpı sinüs 45 bu sefer. Tamam mı? Taraf tarafa bölüyoruz arkadaşlar. Burada ne yapar? 1 bölü 2'ler birbirini götürür. S'ler birbirini götürür. X'ler birbirini götürür. Evet. Şu 4 ile 3 sadeleşir. 2 kalır. Burası 3 kalır. Şu 45 derece de arkadaşlar sinüs 45 demek kök 2 bölü 2 demektir. Evet. Neler kaldı? Hemen şuraya yazalım. 3 bölü 4 eşittir. 2 sin alfa kaldı bölü. Burada ne kaldı? 3 kök 2 bölü 2 gibi bir şey kaldı değil mi arkadaşlar? Burada bir yanlışlık yok değil mi? 4, 2. Evet öyle. Sinüs alfayı yalnız bırakmanın yolu nedir? Sinüs alfanın yanındaki ifadeleri karşıya atmaktır. 3 kök 2 bölü 2 karşıya atıyorum. Yani şöyle çarpıyorum yani. 9 kök 2 bölü 2 yapar. Bu 2'yi de bölü atıyorum arkadaşlar. 8 yapar. Sin alfa yani 2 ile 8'i ters döner çarparsa sin alfa ne olur arkadaşlar? 9 kök 2 bölü 16 şeklinde cevap bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, 11. sınıf yazılarını bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Yazılıda başarılar dilerim. İyi günler diliyorum arkadaşlar.